Hüda Par Eğitim İşleri Başkanı Metin Kaya öğretmen atamalarını değerlendirdi. Kaya atamaların beklentinin çok altında kaldığını ifade etti. Ücretli öğretmen meselesi hakkında da konuşan Metin Kaya, ücretli öğretmen sisteminin kaliteyi düşürdüğü gibi adil de olmadığını söyledi. Metin Kaya, K P S S ve L G S sonuçları hakkında da konuştu.
Onun için buradasın. Güzel. İlerideki hedefin ne?
Milli Eğitim Bakanlığı'nın yirmi bin öğretmen atamasına ilişkin değerlendirmelerde bulunan Hüda Par Eğitim İşleri Başkanı Metin Kaya, bu sayının yeterli olmadığını söyledi. Kaya, mevcut öğretmen açığına nispeten belirtilen sayının yetersiz olduğunu, bu rakamın en az elli bin olması gerektiğini ifade etti.
Atama bekleyen öğretmen sayısına bakıldığında yani devede kulak bir e, misali bir sayıdır. Kimi sendikanın veya bu işte uzman olanların yapmış olduğu açıklamada bu sayı yüz elli bin ile iki yüz bin arasında oldu. Yani öğretmen açığının, okullardaki öğretmen açığının iki bin yirmi bir K P S S'ye giren öğretmenlerden atama bekleyen öğretmenlerin sayısı beş yüz binin üzerinde. Sendikaların yapmış olduğu açıklama ise yedi yüz binin üzerinde. Kamuoyunun bir beklentisi vardı. Yani bu dönemde yapılacak atamanın elli binin altında olmaması hususunda bir beklenti vardı.
Dersliklerdeki öğretmen açığının ücretli öğretmen sistemiyle kapatılması yöntemini de eleştiren Kaya, bunun eğitim kalitesine zarar vermekle beraber adil olmadığının altını çizdi.
Öğretmen uygulaması benim yapmış olduğum incelemede sadece Türkiye'de vardı. Yani ilginç bir uygulamadır. Öğretmen adayımız dört yıl üniversite okuyor, aynı zamanda o da bir öğretmendir. K P S S sınavına girmişti, ataması olmamıştır. Bununla beraber devlet kendi açığını kapatabilmek için eğitim öğretim başladığında bunun yerine ücretli öğretmen ataması yapıyor. Ya bu öğretmenin belki karnını doyuramayacak kadar bir ücretle bu öğretmenlerin ataması yapılıyor. Ücretli öğretmenle ataması olan öğretmenin yaptığı iş aynıdır. Bu uygulamanın acilen kaldırılması lazım, değiştirilmesi lazım. Bir de adaletli olan bir uygulama değildir. Yani bu öğretmene haksızlıktır yani. Devletin ayıbıdır.
Metin Kaya, K P S S'de yapılan değişikliklerin de mağduriyetlere neden olduğunu belirtti.
Sistemi değiştirince değiştirilen sistemde oluşan mağduriyetleri gidererek değiştirmesi gerekiyor. Daha önce iki yıl geçerliliği olan bir K P S S puanını siz bir anda bir yıla indirdiğiniz zaman yani atama sürecine gelen bütün adayları e, katletmiş olursunuz. Siz e, bir sistem getiriyorsunuz, yazboz tahtası gibi ya hesabıma gelmedi, ben iki bir yıldan bir yıla düşürdüm, hadi ya, sil baştan yeniden başla. O zaman sen kendi vatandaşını, kendi öğretmenini, öğretmen adayını mağdur etmiş olursun.
L G S sonuçlarını da değerlendiren Kaya, tablonun olumsuz olduğuna dikkat çekti.
Türkiye'de eğitim öğretimde ciddi bir makas açıklığı var, bir uçurum var yani. Bir fırsat eşitsizliği var. Yapılan puan açıklamasına göre de yani ciddi sayıda, evet yüz doksan küsür herhalde Türkiye birincisi çıkmış. Bununla beraber çok düşük puan alan öğrenci sayısı da ciddi bir rakamdır.